Şimdi mevsim yaz, tam tatil dönemi. İstanbul'da bu sıcağın altında.
Diğer arkadaş
Ben de tesadüf buradayız. Yarın Bulgaristan'a gidiyoruz. Bulgaristan'da bir konserimiz olacak. Yoksa ben de tatili bıraktım döndüm. Ne yapalım? Vazife aşkı diyelim. <laughs>
evet. Bodrum'da mıydınız tatilde yoksa genelde Bodrum'da
Yok, Bodrum'a daha hiç girmedim. İnanmayacaksınız. İlk gün daha dün denize ayağımı bastım. Denize girdim.
çalışmaktan mı? Fırsat bulamadım.
Vallahi yoğun çalışıyoruz. Evet, yaz sezonu. Güzel yerlerdeyiz. Güzel otellerdeyiz. Hani artık sağ olsun işimizin bize gösterdiği o kolaylık veya işimizin zevkle yapma isteği tabii hayatımızı kolaylaştırıyor. Herkese Allah böyle bir seveceği bir iş nasip eylesin.
Evet maşallah inşallah.
Ne diyeyim? Siz de işinizi seviyorsunuz. Hep görev başındasınız.
Yani <laughs>
<laughs> Arkadaş hele sabahtan beri konuştuk bir posta.
sevmesek ya.
Bu ikinci ya.
Evet.
Evet, buyurun.
Çalışma demişken planlarınız nedir müzikal anlamda kısaca?
Arkadaşlar şimdi çok ilginç. Hep birkaç tane yeni yetenekler var. Birkaç süredir onlarla çalışıyoruz. Şimdi neticede sonuna vardık işin. Yakın bir sürede zamanda bayağı güzel 3-4 tane arka arkaya çalışmalar çıkacak.
Evet.
Hem burada yeni kişileri teşvik ediyoruz. Yeni isimleri müzik dünyasına kazandırmaya çalışıyoruz. Hem de tabii kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Yeniler demişken R&B tarzı hani böyle düet falan gibi popüler.
Tabii yani şimdi malum bu yeni işte sizin Y, Z, Y mi kaç kuşağı o ne bir şey dediniz o tabir.
Z kuşağı.
Ha. Onlara da tabii seslenmeye çalışıyoruz. Şayet Z kuşağının çoğu 90'ları tanıyor. Onlar da hala 90'larla eğleniyor. 90'ların esintisi hala ülkemizde devam ediyor. O güzel şarkılar eğlenirken ne bileyim işte bir akşam yemeğinde
Evet. Rafet Bey, hani ticaret hayatı vardır. Esnaflar, ticaret yapanlar ne satılırsa onu satmak isterler. Müzikte de böyle şey var mı? Bu tutarsa diye illa bunu yapmak zorundayız ya. Hani tuttuğu için mi yapılıyor bunlar? Yani aşk şarkısı yapılsa şu anda tutmaz mı?
size bir şey söyleyeyim. Hiç kimse bir şarkının tutup tutmayacağını bilemez. Her şey sadece ne diyor o? Yani içindeki bir histir. Ya bu şarkı güzel, bu şarkıyı deneyelim. Yani en iyi plakçılar dahi, en iyi prodüktörler, en iyi sanatçılar, söz müzik yazarları bile diyemez yani bu şarkı %100 tutar. Çünkü bazen siz de şaşırıyorsunuz. Hiç ummayacağınız şarkılar öyle bir zirve yapıyor ve aslında kulağa da hoş da gelen ya bu şarkı niye böyle köşede saklı gizli kaldı, hiç umursanmamış, bu tür şeyler yaşıyoruz. Ya kalabalık toplandı, şey yapmayalım.
Toplumun
Merhaba teyzem.
psikolojisi aşk şarkısı dinle.
Eyvah kızacak teyze dedik.
Toplum psikolojisi aşk şarkısı dinlemeye yatkın değil mi şu anda yani?
Efendim?
Toplum psikolojisi aşk şarkısı dinleyemez mi şu anda?
Ya toplumu bunu böyle sınıflandıramayız. Hani her toplum, mesela ben örneğin 90'lardan bu yana hiçbir zaman o toplumu ayırt etmedim. Her türlü kesimden insanlar benim şarkılarımı seviyorlar ve dinliyorlardı. Yani ama dediğim gibi müzik öyle bir şey ki bunu kesin net söyleyemezsin. Şu şarkı tutar, şu şarkı tutmaz, bunu çalarlar, bu patlar veya bilemezsiniz. Bu dediğim gibi tamamen duygu işi.
Sevgi demişken danslarınız da çok seviliyor.
Evet.
Bununla ilgili bazı tartışmalar da oluyor. Sadece sizde değil, Hadise Hanım'ın biraz dansı, kıyafetleri tepki çekti.
Hı hı.
Kendisi de böyle bir cevap verdi. Siz nasıl buluyorsunuz?
Tabii, tabii, tabii. Yani ya bu sanatçının kendi tercihidir. Hadise Hanım, Gülşen Hanım olur veya Ajda Hanım olur. Bunlar sahnelerde hani biraz kendilerini farklı türde veya hani absürt veya işte ne bileyim biz bunlara anarşist sanatçılar diyoruz.
Tarzlarınızı,
Hani cesur ama bir yerde bunlar biraz da şey de yapıyorlar. Bunu protesto olarak da yaptıklarını ben düşünüyorum.
sahne tarzlarını abartı buluyor musunuz?
Hani toplumda var ya böyle hep bir eleştiri, öz eleştiri vardır. Bu eleştirilere karşı yapılan bir protesto olabilir. Şimdi Gülşen Hanım'ın veya Hadise Hanım'ın hani ya size mi kaldım ben? Ben Gülşen'im, ben Hadise'yim. İstediğim gibi giyinirim. Sahnemi de istediğim gibi kurgularım. Size de şey düşer yani onlara bir cevap aslında.
Sahne tarzlarını abartı buluyor musunuz Rafet Bey?
<chuckles> Efendim? Ya ben şahsi fikrimi biraz abartılı buluyorum.
Sahne tarzlarını
Ben ama yabancı sanatçıları da bu tarz eleştiriyorum. Çocuklarıma derim yani ben tasvip etmiyorum. Ve yanımda düet yaptığım insanlar olsun veya hatta kızımla en son klip çektik. Yani onun bile kıyafetlerine kadar karıştım yani. O da kızdı bana. E dedi baba dedi yani ben niye klibinde dedi giyinemem kızım dedim. Benimle yer alıyorsan sahnede bir klipte lütfen dedim. Hani benim de kendime göre prensiplerim var. 30 senelik bir saygınlığım var. Hani anlayış gösterirsen sevinirim. Hani zoraki de yapmıyoruz. Neticede o da bir sanatçı. Sanatçıları özgür bırakmak lazım bu arada.
Evet. Evet.
Hani kendi fikirlerini, kendi inisiyatifleriyle.
Dediğiniz mi oldu peki, kızınızın dediği mi oldu? Hangisi oldu?
Benim dediğim oldu.
Evet.
Hani kızım bu sefer beni kırmadı ama bunu ikinci sefer başaracağımı düşünmüyor, zannetmiyorum. O da kendi müzik tarzını, kendi yani bir anlayışı var işte. Kostüm anlayışı. Şayet kızım böyle çok açık seçik zaten giyinen bir sahnelerinde yer alan biri değil. Ama dediğim gibi bu sefer babasını dinledi ama bir daha dinler mi bilemem. <chuckles>
Bahçede de çok güzel eğlenceli bir video çıktı orada duvar yaparken.
Bahçede. Toprağı kazarken.
A! Evet, onu ufak kızım çekti yalnız. Ben de habersizdim. Çekince ben ona böyle şaka yaptım. Paylaşacağını düşünmedim. Ama paylaşınca da iş işten geçti tabii.
Rafet Bey, sizin birçok şarkınız var. Sezen Hanım da şarkılarını galiba bir firmaya yüksek bir meblağa sattı.
Hı hı.
Sizin de öyle düşünceleriniz olur mu? Evet, düşünüyor musunuz?
Sanatın içinde tabii olabilir, olabilir.
Teklif geldi mi size?
İnsanlara teklif gelir, sanat eserlerini, şarkılarını hani bu bilmiyorum devir hakkı diye bir şey vardır. Devredebilirsiniz. Ne bileyim Olabilir. Yani sanatın içinde olduğu müddetçe, güzel, anlayışlı bir şekilde olduğu müddetçe sanatta da böyle ticari olaylar olabilir.
Evet.
Ama biz Sezen Hanım'ı tabii çok ayrı bir yere koyuyoruz. Sezen Hanım yani neredeyse 50 yıllık bir geçmişi var ve benim için hala benim çok üzüldüğüm, mesela hala bir Neo Amerika'daki en büyük müzik ödülleri hep veriyorlar ya, Grammy.
Grammy.
Öyle mi?
Ha, Grammy mesela Türkiye'de eğer bunu alacak biri varsa Sezen Hanım'dı. Bugüne kadar almaması beni çok şaşırtıyor. Bakıyoruz böyle işte İsrail'den, yok başka yerlerden bir sürü insanlara böyle caz yapan, şunu yapan, bunu yapan sanatçılar Grammy alıyor. Ama Sezen Hanım gerçekten eserleriyle dünyaya ses getirmiş biri. Yani bir Grammy'yi kariyerinde hak ettiğini düşünüyorum. Ve onu eleştirmek hiç kimseye kalmaz, düşmez Türkiye'de. O bir şey yapıyorsa ne yaptığını bilen bir insan. Sezen Hanım'ı albümünden, yeni şarkılarından ötürü kutluyorum. Buradan da selamlarım olsun. Onu çok seviyoruz.
Rafet Hanım, Bengü Hanım'ın da bir açıklaması...
Rafet Hanım mı?
<laughs>
Alo.
Rafet Bey pardon, özür diliyorum. Bengü Hanım'ın da bir açıklaması vardı geçtiğimiz günler.
Tabii.
Eşimin kadın kankası olamaz dedi.
Evli erkeklerin kadını.
Evli erkekler üzerinde dedi. Eşimin, eşlerin.
Evet. Şimdi bu erkekler için de geçerli. Benim birinci kuralım, hani eğer bir kız arkadaşınız varsa ve bu kız arkadaşı işte ya bu benim işte çok iyi erkek arkadaşım, bu da benim çok iyi erkek arkadaşım, böyle bir şey yok. Belli ki yalan söylüyor. Çünkü senin olmadığında herhalde onunla vakit geçiriyor veya onların yokluğunda seninle o senin yokluğunda onlarla vakit geçiriyor. Yani bu şu şeyleri ben de tasvip etmiyorum ama olabilir. Hani bir bayanın gerçekten arkadaşı olabilir. Mesela şimdi bizi bugün Yasemin Hanım'la görüntülediniz, değil mi? Geldi. Biz mesela bunu dürüstçe anlattık. Ayrıldık ama hala çok iyi arkadaşız. Çünkü böyle geçirmiş bir dönemimiz var. Çok iyi bir dostluğumuz, yemeklerimiz, sohbetlerimiz. Hani biz bu arkadaşlığı bittikten sonra böyle küs, hiç görüşmemek adına biraz üzücü buluyoruz. Arada bir görüşüyoruz işte. Bugün bir kahve içtik. Mesela çocukların anneleriyle ben hala çok iyi anlaşırım. Onlarla dost arkadaş gibiyiz. Tabii çocukların annelerini ayrı tutmak lazım değil mi menajerim?
Evet.
Zeliha Hanım'ın fikirleri de çok önemli. Yani bir yerde beni yönlendiriyor. Şimdi bu röportajdan sonra onunla yine bir şeyleri tartışacağız.
Efendim son olarak vaktinizi almayalım. Çok renkli açıklamalarınız da oluyor.
Sağ olun.
Geçen Teoman Bey'in de böyle bazen en ufak dediğiniz şeyler Teoman Bey'le sizinki öne çıkıyor. 50 yaş olunca dediniz, gençler bakmıyor dediniz.
Evet. Bak, o meseleye bir açıklık getirelim arkadaşlar.
Evet. Sanki orada hani siz mesela ne?
Çok yanlış anlaşıldı. Şimdi o röportajı ben çok iyi hatırlıyorum. Sordular hani nasıl rağbet, işte eskisi gibi sizin müziğinize şimdi yeni nesil gençler çıktı. Z kuşağında işte başarılı isimler var. Dedik tabii şimdiki kuşak hani gençler bize bakmıyor, daha çok onları dinliyor. Daha çok onların müziklerine kulak veriyorlar. Ama tabii orada sanki gençler bana bakmıyor dediğimde sanki o kadın erkek meselesine dönüştürdüler.
Evet.
Tabii ki böyle bir şey yok.
Evet.
Hem bu arada Ya insanları özgür bırakmak lazım. Yani yaşlısı gence de bakabilir, genç yaşlıya da bakabilir. Yani bakmakta bir kusur yok. Ama ulu ortada böyle ne bileyim hani topluma aykırı şeyler yaşamak, bunları tasvip etmiyoruz. Ama bakmak günah değil, suç değil.
Gözlük tercihiniz de dikkat çekici efendim.
Evet, gözlüklerimin şarjı bitti.
Kamera.
Şu anda beni <laughs> yakalaya...
Gazetecilerin gözleri.
Evet, evet.
Siz de o röportajı kaydettiniz mi efendim?
Şimdi kaydedemedim. Şimdi kaydetsem burada ışık yanar. Ama işte buraya tesadüf girdim. Neyse, kalabalığı fazla tutmayalım.
Teşekkür ederiz. Evet.
Sağ olun, sizleri de şey yaptık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi her zaman bulamıyoruz.
Tabii.